Merhaba sevgili arkadaşlar, Coğrafya Öğretmeni Ferit Özdemir. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Dairesi olarak sizler için hazırladığımız bugünkü yayınımız A Y T yayını arkadaşlar. Evet, A Y T sorularını sizlere sunacağız ve cevaplarınızı alacağız. Evet, bugün arkadaşlar ekonomik faaliyetler, şehirleşme, sanayi, göç gibi konular. Yani yorumsal konulardan daha çok soru çözeceğiz ve bu nedenle yedide yedi yapan arkadaşların fazla olacağını düşünüyorum. Ve şimdi vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen birinci sorumuzu ekrana veriyorum ve kırk saniyelik sürenizi başlattım. Evet, artı birkaç saniye daha veriyorum arkadaşlar. Son işaretleyen arkadaşlar için ve gayet güzel cevaplamalarınız. Evet, şimdi soru çözümüne artık geçelim. Öncelikle sizler soru hakkında neler demişsiniz? Buna bir bakalım arkadaşlar. A seçeneği yüzde elli beş oranında işaretlenmiş. Daha sonra B seçeneği yüzde yirmi ve diğerlerine de dağılım olduğunu görüyoruz. Evet gençler, sorumuza dikkat edelim. Ekonomik faaliyetler, ekonomik faaliyetlerin tanımlandığını görüyoruz. İnsanların hayatlarını sürdürebilmek ve ihtiyaçlarını karşılayabilmek için yaptığı tüm faaliyetler olarak tanımlanabilir. Şimdi bakın burada bir ifade var. Baskın ekonomik faaliyet, bir yerde yoğun olarak yapılan ekonomik faaliyet. Faaliyet türünün tarıma dayalı olduğu yerlerde arkadaşlar, tarım ve hayvancılığa dayalı olduğu yerlerde yaşayanların, dikkat edin, sosyal hayatları ve ekonomik etkinlikleri sanayi ve hizmet alanlarına göre daha fazla bütünleşmiştir. Yani şunu demeye çalışıyor, genel ekonomik faaliyetin tarım hayvancılık olduğu alanlarda insanların ekonomik faaliyetleriyle sosyal ve kültürel yaşantı, gündelik yaşantıları daha iç içe geçmiş haldedir. Bu bütünleşmeye daha uygun bir örnek hangisidir? Sizler daha çok dikey çiftçiliği işaretlemişsiniz. İsterseniz bunu bir açıklayalım arkadaşlar. Dikey çiftçilik dediğimiz şu. Kırsal alanlarda tarımsal üretim yapılır ve bildiğiniz gibi şehirlere aktarılır, gelir, taşınır. Ama dikey çiftçilik gelecekte daha da yaygınlaşması öngörülmektedir. Şehirlerde de tarım yapılması. Tabii özel tasarlanmış binalarda arkadaşlar, şehirlerde de yapılan tarımdır. Soruda şöyle bir yanıltmaya düşmüş olabilirsiniz. Evet, tarım hayvancılığa dayalı ve çiftçilik kelimesi sizi burada yanıltmış olabilir. Arkadaşlar modern bir şeydir. Şehirlerde özel tasarımlı binalarda yapılan tarım. Yerel festivallerde ise sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B seçeneği.
Yerel festival, kırsal alanlardaki yerel festivallerde hem ekonomik etkinlikler yapılmakta hem de insanların sosyal kültürel faaliyetlerinin olduğunu görebiliyoruz. Uzay madenciliği dediğimizde ise uzaydaki asteroidlerden maden elde etme amaçlı olduğunu görüyoruz. Elektronik ticaret tasarlanmış, özel olarak oluşturulmuş bir platform üzerinde insanların alışveriş yapması genel ağ üzerinde ve uluslararası ulaşımda ülkeler arası ulaşım şeklinde kısaca tanımlayabiliriz. Evet, yerel festivallerdi sorumuzun doğru cevabı. Yerel festivallerin daha çok kırsal alanlarda yapılıyor. Hem ekonomik, unutmayalım, hem de sosyal, kültürel ikisini birden içeren, yani bütünleşmeye daha uygun bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet, bu soru için de arkadaşlar size kırk saniyelik süre veriyorum ve testinizi başlatıyorum. Evet gençler, ek süremizi de veriyoruz ve soru çözümüne geçelim. Evet, sizlerin cevaplarını bir kontrol edelim. Arkadaşlar D seçeneğinde yoğunlaşma var. Gayet güzel. Evet, bu tarz sorularda zaten cevap açıktır. Ee, bu nedenle B, C seçeneklerinde işaretlenmediğini görüyoruz. Ee, A seçeneğinde bir yanılma olmuş. Evet, e, aşağıdakilerden hangisi bu sorunlardan biri değildir? Bahsedilen sorun arkadaşlar, e, toplumsal ve ekonomik bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Peki nerede? Dikkat edelim. Yoğun göç alan şehirlerde günlük hayatta birçok iyileşmenin yanında çeşitli sorunlarla da karşılaşabiliyoruz. Eğitim kalitesinin düşmesi arkadaşlar bu sorunlardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Plansız kentleşmenin artması, çarpık kentleşme, gecekondulaşma şeklinde düşünebilirsiniz. Güvenlik kontrollerinin zorlaşması da yine sorunlar arasında sayılabilirken kültürel etkileşimin gerçekleşmesi olumlu bir etkidir arkadaşlar. Bu açıdan bakabiliriz. E, bu nedenle sorumuzun doğru cevabı sizlerin de büyük oranda işaretlediği gibi Denizli. E, tarım arazilerinin amaç dışı kullanılması da arkadaşlar yine olumsuzlar arasında sayılabilir. Kolay bir soruydu cevaplamalarınızdan. Evet, bu tarz soruları da A Y T'de yorumsal anlamda bekleyelim arkadaşlar ve şimdi üçüncü sorumuzla devam edelim. E, elli saniyelik süre veriyorum arkadaşlar bu soru için size başarılar.
Evet gençler, süreyi sonlandırıyoruz. Sizlerin işaretlemelerine bakalım. Evet, C seçeneğinin yani üç olan kaç tanesi dediği için üç tanesinin e, şimdi sorumuza baktığımızda baskın ekonomik faaliyet. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar baskın ekonomik faaliyete göre e, orada gündelik hayat, e, kültürel, sosyal faaliyetler değişebilmekte. Peki bu sefer neyi sormakta? Sanayi ve hizmet alanı oldu. Yani baskın ekonomik faaliyet türünün sanayi ve hizmet olduğu alanlara aittir. Verilenlerden kaç tanesi şeklinde. Evet, ifadeleri okuyalım. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel olanaklar fazladır dediğimizde, evet sevgili arkadaşlar, bunu alıyoruz ve baskın ekonomik faaliyet olarak sanayi bölgelerinde, hizmet bölgelerinde fazla olduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda işlerin el birliğiyle yapılması olan ime-, imece usulü, yani yardımlaşmanın daha çok tarım hayvancılığın olduğu alanlarda yaygın olduğunu söyleyebiliriz baskın ekonomik faaliyetlerde. Eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin yetersiz olması yine baskın ekonomik faaliyet olarak tarım bölgelerinde daha fazladır arkadaşlar. Yani iki ve üçün tarım alanlarına ait olduğunu görüyoruz. Doğal ortam şartlarından etkilenme daha azdır. Evet, sanayi ve hizmet alanlarında doğal ortam şartlarından etkilenmenin daha az olduğunu görüyoruz. Spor alanları ve organizasyonları daha fazladır. Yine sanayi ve hizmet alanlarına uygun bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Peki kaç tanesi sanayi ve hizmet alanlarına aittir dediğimizde, evet sizlerin de büyük oranda işaretlediği gibi arkadaşlar üç tanesinin, yani cevabımızın C seçeneği olduğunu görüyoruz. Ve şimdi de dördüncü sorumuz. kırk saniyelik sürenizi başlatıyorum arkadaşlar.
Evet, gayet güzel cevaplamalarınız ve soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Sizlerin işaretlemelerini görelim. C seçeneği kültürel çeşitlilik arkadaşlar. Evet, dikkat etmemiz gereken sorulardan bir tanesi de bu. Ee, sorular hakkında yaptığınız olumlu görüşler, olumlu yorumlara bizler de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Evet, e, dikkat edelim bu soruya. Şimdi e, bir bölgede son elli yıl içerisinde, evet ne dedik? Bugün konumuz baskın ekonomik faaliyet. Şimdi tarım ve hayvancılıktan sanayi ve hizmete dönüşüyor. Türkiye'de de dünyada da birçok bu şekilde örnekler var. Peki gerçekleşen bu dönüşüme bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinde daha az değişiklik? Şimdi arkadaşlar baskın ekonomik faaliyet değişiyorsa her şey değişir o bölgede mutlaka, kabul. Ama daha az diyor. Dikkat edersek verilen beş seçenekten en azı bulacağız. Aritmetik nüfus yoğunluğu arkadaşlar sanayi ve hizmete dönüştüğünde çevreden göç almasıyla birlikte insan sayısının, nüfusun artacağı, tabii ki aritmetik nüfus yoğunluğunun artacağını da söyleyebiliriz. Ekonomik olanaklar tabii ki değişecektir, çeşitlenecektir sanayi ve hizmet alanı olmasıyla birlikte. Kültürel çeşitlilik artacaktır çünkü başka alanlardan insanların göç etmesiyle o kültürlerin daha fazla oralarda bulunması, buna bağlı olarak da kültürel çeşitliliğin de o bölgede artacağını söyleyebiliriz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: enerji üretimi demiş arkadaşlar. Bakın tüketimi deseydi evet insanların daha fazla yaşamasıyla birlikte enerji tüketimi de artacaktı. Hatta çok artanlar arasında sayardık ama enerji üretimi o bölgenin doğal kaynaklarına bağlıdır. Doğal kaynak yapısına bağlıdır. Mutlaka değişimler olabilir ama en az içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Sosyal hayatta da arkadaşlar tabii ki sosyal kültürel faaliyetlerde, çeşitliliklerde mutlaka değişikliğin olacağı, tarım ve hayvancılıktan sanayi ve hizmete geçildiğinde değişikliğin olacağını söyleyebiliriz. Dikkat edelim buraya enerji üretimi demiş, tüketimi dememiş. Evet, bu anlamda sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D seçeneği ve şimdi beşinci sorumuz. Bir dakikalık süre veriyorum arkadaşlar bu soru için sizlere ve testinizi başlatıyorum. <clears throat> Evet gençler, süreyi ben sonlandırıyorum. Evet, sizlerin işaretlemelerine bakalım. E seçeneği büyük oranda yapılmış. Evet, bu şekilde yorumsal sorular A Y T'de geliyor arkadaşlar ve güzel, cevabımız da E. Sorumuzu kısaca açıklayalım. Evet, sorumuzda arkadaşlar bir milyarın üzerinde insanın sağlıklı içme suyuna ve yeterli erişim sağlayamaması bu suya, dünya nüfusunun yarısının da yeterli suya ve atık su altyapısına sahip olmaması, evet, su krizine neden olacaktır şeklinde bir ifademiz. Şimdi gelecekte bu krizin artışında bize öncüller vermiş, hangilerinin neden olacağı söylenemez demiş arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi dünya nüfusunun çok hızlı artışı kesinlikle arkadaşlar su krizinin ileride yaşanabilecek tahmin edilen su krizi için bir nedendir. Doğal kaynakların sınırının aşılması, evet, doğal çevrenin bir sınırı vardır ve bu sınırın aşılması da e, örneğin suların e, kendilerini temizleme oranından daha fazla kirleticiye maruz bırakılması, evet, bu da arkadaşlar e, nedenler arasında yer almaktadır. Fakat dikey çiftçilik, bir önceki sorularımızda da bahsetmiştik. Arkadaşlar gelecekte olması istenen e, bir durumdur. Üretim açısından, gıda üretimi açısından her geçen gün artması herhangi bir neden oluşturmaz su krizine. Çevre bilincinin yeterince yerleşmemesi de yine nedenler arasında yer almaktadır. Alternatif enerji kaynaklarının daha fazla kullanılması gayet olumlu bir durumdur. Rüzgar, güneş, dalga gibi alternatif enerji kaynaklarına insanların yönlenmesi olumlu bir durum. Peki neden olacağı söylenemezler dediğimizde üç ve beş arkadaşlar birçoğunuzun da doğru yaptığı gibi sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir diyoruz ve altıncı sorumuza geçiyoruz. Bir dakikalık süreniz var arkadaşlar. Sürenizi başlattım.
Evet, işaretlemeler gayet güzel arkadaşlar. Soru çözümüne geçelim. Bakalım sizler nasıl cevaplamışsınız? yüzde seksen yedi. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi e, burada da size yeni bir kavram öğretmeye çalıştık. Bilgilendirme. Evet, e, topraksız tarım. Gıda üretiminin yaygın şekilde kullanabileceği tahmin edilmekte gelecekte. Hani dikey çiftlik, çiftçilik gibi. Evet, e, bu topraksız tarımın faydaları da var. Fosil yakıt tüketimini azaltması, insanların maruz kaldığı tarımsal kimyasalların azalması anlamında evet birçok faydasının olduğunu da görüyoruz. Şimdi soru köküne dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi gelecekte öngörülen değişimlerden biri olan topraksız tarım ile benzer özelliktedir arkadaşlar? Yani ona benzetebileceğimiz benzer bir örnek arayacağız seçeneklerde ve burada da dikey tarım olduğunu görüyoruz. Çünkü aynı miktarda sebze yetiştirmekte daha az su, daha az toprak ve gübre gerektireceği, bu anlamda sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Ama B seçeneğinde sera gazlarının hızla artmasına bağlı olarak iklim sistemindeki değişiklikler gelecekte tarımı olumsuz etkileyecek. Evet, bakın burada tarım ifadesini kullanarak hani e, şöyle düşünebilirsiniz. Bu seçeneğe gitmeniz istenebilir sizden. E, ama soruyu tam olarak anladığımızda seçenek doğru cevap açıktır zaten. Nüfus artışı nedeniyle yine bakın tarımı kullanmış ama anlattığı tamamen farklı bir şey. Tropikal yağmur ormanlarının yakılması, su kaynaklarının kirletilmesi, işte çevre sorunlarını artıracağına dair. Gıda, enerji, gıd, e, madenlere olan talebin artması, kentlere göç yine aynı şekilde sorunları ortaya çıkaracaktır. Çevre sorunları ve E seçeneğinde de küresel ısınma etkisinden e, buzulları eritmesi ve deniz seviyelerinin yükselmesinden bahsetmiş. Evet, topraksız tarımı arkadaşlar benzetebileceğimiz dikey tarım yöntemidir. Bugün sorularımızda yoğun bir şekilde kullandığımız. Evet, altıncı sorumuzun cevabı da A seçeneğidir ve bugünün son sorusu yedinci soru için sizlere arkadaşlar elli saniyelik süre veriyorum ve sürenizi başlattım.
Evet, son işaretlemeler için arkadaşlar bir beş saniye daha soru çözümüne geçelim artık. Sizlerin cevaplarını görelim. yüzde altmış sekiz A ve diğer seçeneklere giden arkadaşlarımız da olmuştur. Evet, sorular hakkında yorumlarınıza bakıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Faydalı olması, Ö S Y M tarzında, Y K S tarzında olması, e, önemli tabii ki bizim için ve buna dikkat ediyoruz. Evet, yedinci sorumuzu da çözelim. Dört farklı yer işaretlenmiştir. Arkadaşlar soruyu anladığımızda inanın, e, çoğu zaman aynı şeyler tekrarlanıyor ama ne söylemek istediğini anlayalım. Evet, sanayileşme, şehirleşme ve göç arasında bir etkileşim vardır. Bunu duyarsınız sorulardan. İnsanların beslenme, korunma, e, giyinme gibi ihtiyaçlarının yanında çeşitli alet ihtiyaçlarına bağlı olarak da sanayi arkadaşlar şehirlerin cazibesini artıyor. Sunduğu iş imkanlarıyla birlikte göç dalgası başladı. Yani birbiriyle ilişkili konular. Bu etkileşim haritada işaretli yerlerin hangisinde daha fazla yaşanmıştır? Yani sanayileşme daha fazladır şeklinde bir sorumuz. Evet, haritadaki alanlara baktığımızda arkadaşlar bir nolu aranı, alanın Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunda yer aldığını görüyoruz. Evet, iki nolu alanın Batı Avrupa'da yer aldığını görmekteyiz. Ve e, bu iki alan diğerlerine göre daha fazla sanayinin geliştiği alanlardır. Bu nedenle daha fazla yaşanan yer burasıdır diyebiliriz. Üç nolu alan e, Sibirya bölgesi ve Afrika'nın doğusunda dört nolu alanda sanayi bir ve iki nolu alana göre daha azdır. Ve sorumuzun doğru cevabının da A olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sevgili gençler, bugün de sizlerle yedi adet A Y T sorusu ve yorumlarınıza baktığımda da Ahmet hocamıza ve Deniz hocamıza da teşekkür ediyorum. Yorumlarda sizlere cevap veriyorlar. Evet, bu anlamda soruları beğendiğinizi ve e, yedide yedi yapan arkadaşların olduğunu görüyorum. Evet, bir sorumuzda bir e, çelişki içerisinde kaldık. Dikey çiftçilik ve bunu da bugün çok güzel bir şekilde öğrendiğimizi düşünüyorum. Sizlerden benim ricam şudur. Yayını tekrar vaktinizin olduğu bir zamanda izlemeniz ve bu kavramların kafanıza daha iyi şekilde yerleşmesi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler.